Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir çörek yaparak başlayacağız. Yine güzel kızım torunumla birlikte yapacağım. Torunum da size bir şeyler söylemek istiyor. Söyle hadi bebeğim.
Merhaba arkadaşlar. Babaannemin kanalına otur.
Aferin benim kızıma. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar yapmaya. Şöyle bir bardak sütümü cezvede ısıttım. Mutlaka ılıtıyoruz arkadaşlar. Hadi kızım koy sen şimdi. Bir paket kuru maya koyuyoruz arkadaşlar. Bir kaşık da şeker koyuyoruz. Tamam. Çok güzel bir çörek oluyor arkadaşlar. Kahvaltıya, ikindi çaylarına. Şöyle iki kaşık kadar da tereyağı erittim. Onu da döküyorum içine. Koy kızım peynirimizi de. Bir bardak kadar da beyaz peynir. Bir tutam da maydanoz koyuyoruz. Aferin balıma benim. Aferin kızıma. Şimdi unumuzu ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Unumuzu dök hadi bebeğim benim. dört bardak da unumuz var arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş. Aferin balıma. Dur ben şöyle birazcık böyle dökeyim, sonra yine dökersin sen, tamam mı balım? Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ettikten sonra önce kaşığınızla, dur ben biraz karıştırayım, sonra da sen karıştır.
Ben kaçıracağım.
Arkadaşlar o kadar seviyor ki benimle iş yapmayı. Ben de bayılıyorum işin. Ama bak gördün mü ne yaptın? Ben de bayılıyorum kızımla iş yapmaya. Zaten hamurumuzun kıvamını elimizin altındaki hamuru biliyoruz. Şöyle biraz daha ekledikten sonra şimdi elime elimle yoğurmaya başlayacağım hamurumu.
Yumurtayı döküyorum.
Tamam. Arkadaşlar çok özür dileyerek bir tane yumurta eklememiz gerekiyordu. Unutmuşuz kızımla. Onu da ekledikten sonra yoğurmaya geçiyorum.
Oo. Bak ne yaptım? Deve yaptım.
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar şöyle hamurumun kıvamını da göstereyim size.
Çok sert olmayacak şekilde hamurumuzu yoğurdum. Şimdi hiç mayalanmasını beklemeden tepsime alıyorum. Tepside mayalanmasını bekleyeceğim.
Bak deveme. Deveme bak.
Gördüm gördüm, çok güzel olmuş.
Hiç bu devemi boğmayacağım. Deveme bak deveme. Devem boğuyor.
Gördüm gördüm bebeğim. Gördüm kızım.
Kamerada senin yoğurdunu görüyor.
Görüyor musun? Arkadaşlar hamuruma dört buçuk bardağı un koydum.
Boğulsun deveme, boğulsun deveme, o yüzden de at yap.
Zaten de <laughs> Tamam. Beni hiç konuşturmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bana mı diyor?
Evet, sana söylüyorum. Beni konuşturmuyor yine diyorum. Şöyle tepsimin tepsimin dolusu yaptım.
Arkadaşları mı diyor?
Şimdi bir saat üstünü kapatarak bekliyoruz mayalanmasını. Mayalandıktan sonra fırınımıza göndereceğiz. Evet arkadaşlar, bir saat bekledikten sonra tepside hamurum bayağı kabardı. Şimdi hemen şöyle keselim. Havasını almadan yavaşça
Hmm. Nasıl?
nazikçe sürelim ki kabar. Hamurumuz kabardı çünkü.
Babaanne
Efendim?
gel hadi. Çabuğuna jimnastik de yapıyor.
Tamam kızım.
Bana bak ne yapıyorum. Bak.
Bakıyorum bebeğim, bakıyorum.
Bak.
Bu tarafı kesmemişiz arkadaşlar. Hemen keseyim.
Babaanne bana bak.
Bakıyorum kızım, bakıyorum sana. Ay çok güzel yapıyorsun.
Babaanne yine bana bak. Bak.
Bir dakika bakıyorum hemen. Şöyle yumurtayı ben üzerine susam atacağım arkadaşlar. Sizler isterseniz atabilirsiniz.
Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımıza gönderiyoruz. Evet. Çöreğimi çıkardım. Fırından çıkardım. yirmi dakikada pişti. Çok sıcak ama sizlerle paylaşmak istiyorum hemen. İçeriden torunun sesi geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altı üstü harika oldu. Çok sıcak şu anda arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip etmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.